Anlat Dinliyorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Son dakika haberi: Bakan Selçuk'tan sınavlarla ilgili açıklama. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, yüz yüze yapılacak sınavlar için korona tedbirlerine yönelik tüm hazırlıkların tamamlandığını bildirdi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selcuk öğrencilere seslenerek sınavımızda bugün yapılacak bir erteleme yakın zamanda çalışma yükünüzü daha fazla artacaktır. Tedbirlerine yönelik tüm hazırlıkların tamamlandırdığını bildirdi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selcuk öğrencilere seslenerek sınavlarımızda bugün yapılacak bir erteleme yakın zamanda çalışma yükünüzü daha fazla arttıracaktır. Gelecek yıllara sorun biriktirmemek için zamanında çalışmak bu yüzden çok kritik dedi. Bakan Selcuk sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklama öğrencilere seslendi. Selcuk öğrencilerin seslerini duyduğunu ve paylaşımlarını okuduğunu ve salgın döneminde kararları ve eğitimciler ve hekimlerin birlikte oluşturduklarını bildirdi. Neyin riskli, neyin gerekli olduğu konusunda verilere dayalı ortak görüş geliştiriyoruz. Bu geliştirme neticesinde köy okullarımız ve anaokullarımız yüz yüze eğitime çoktan başladı. 1 Mart'ta İlkokul 1, 2, 3, 4. sınıf öğrencilerimiz de 8 ve 12. sınıf öğrencilerimiz de yüz yüze eğitime başlıyor. Sizlerin ve sadece sınavınızı yüz yüze gerçekleştirebilmeniz için salgın tedbirlerinin noktasında tüm hazırlıklarımız tamam. Öğrencilerimizin %40'ı yani yarı yarıya yakınını sınavları tamamladı zaten. Sınavlarınızda bugün yapılacak bir erteleme ilerleyen zamanda çalışma yükünüzü arttıracaktır. Siz derslerinize ve sağlığınıza odaklanın lütfen, hepinize yürekten teşekkür ediyorum diyerek açıklamasını yaptı. Sonuç olarak sınavların yapılacağı, ertelemenin olmayacağını söyledi. Her gün yayınlanan yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve ekranlarda çıkan videolara tıklayarak izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.